Arkadaşlar az önce Dark Web'de yaratıkların satıldığı sayfaya girdim ve orada gerçekten şok edici bir şey gördüm. Sonic X hariç diğer tüm karakterlerin üzerinde çarpı var. Yani onları satın alamıyorum. Sadece Sonic X'i satın alabiliyorum. Ben de bugün sizlerle beraber gece üçte Dark Web'den Sonic X'i satın alacağım. Bakalım ne olacak, cidden ben de çok merak ediyorum. Umarım evime gelmez. Yani gelirse de umarım bana bir şey olmaz yani arkadaşlar. Bir şekilde başa çıkacağız artık. Sizden şöyle bir beş bin like bekliyorum. O S F C ailesi Gumball Team her zaman mutlaka alt alttan video like atmayı unutmasın lütfen. Kanalıma gözden mutlaka abone olun, bildirimleri açın, ailemize katılın. Hepinize abone olmaya davet ediyorum. üç yüz bin abone olmak üzereyiz. Abone olun mutlaka. Bir önceki video gelen üç güzel yorumu rastgele ekranda çıkarıyorum. Birinci yorum, ikinci yorum ve üçüncü yorum. Sizin de bu şekilde yorumunuzun ekrana çıkmasını istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Güzel yorumlar atıyorsunuz aşağıya, ben de rastgele seçiyorum her videomda. Her neyse şimdi videomuza geçelim. Şu an Dark Web'de yaratıkların olduğu sayfayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada Noel Baba var, Santa Claus, üzerinde çarpı var, görüyorsunuz. Yani alamıyorum. Bu ne demek, stokta yok falan mı arkadaşlar? Bu yaratıkların da mı stoğu oluyormuş? Yani satın alınmıyor bu arkadaşlar. Aynı şekilde Elmo'da da böyle çarpı var. Elmo'yu da alamıyoruz. Aslında bende Elmo bebek var ama yani o da lanetli bir bebek ama Dark Web'ten alacağımız Elmo nasıl olur bilmiyorum. Eğer bu videoya çok güzel like'lar gelirse ve çok isterseniz yorumlara bakacağım. Yorumlarınızı okuyorum. Elmo'yu da almamı isterseniz Elmo'yu alacağım arkadaşlar. Dark Web'ten mutlaka yorumlara yazın. Bekliyorum yorumlarınızı. Pennywise var. Pennywise'ı daha önce satın almıştım zaten. Bütün videomu izleyenler, O S F C ailesi Gumball Team zaten bilirler. Pennywise satın almıştım. Hatta maskesini falan çıkarmıştık. Bayağı kötü zamanlarda, onları da mutlaka izleyin. Mucize Uğur Böceği'ni de zaten geçenlerde satın aldık. Onu da biliyorsunuz. Ama Sonic X'yi ve Noel Baba'yı almadık. Bu videoda Sonic X'yi satın alacağız. Zaten bir tek o satın alınabiliyor şu an. Onu da anlamadım. Neden böyle? Abi gerçekten şok içerisindeyim. Yani bu görüntüyü gördüğümde bayağı şaşırdım. Sonic X'in ne kadar lanetli, tehlikeli olduğunu bir kez daha anlamış olduk arkadaşlar. Oh, şimdi Sonic X'yi satın alacağız arkadaşlar. Cidden iyice gerginleştim ama bunu sizin için yapacağım arkadaşlar. Geldiğinde ne olur cidden bilmiyorum. Daha önce Sonic X ile ilgili çok şey yaşadık. Ama yine de alacağım arkadaşlar, ne kadar tehlikeli olsa da. Şimdi arkadaşlar Sonic X'yi almaya geçiyorum. beş yüz dolar bu arada. Yani diğerlerinden birazcık pahalı. Ama en pahalı da Elmo bu arada. Yine de alacağım arkadaşlar. O zaman satın almaya geçiyorum arkadaşlar. Bastım. Satın alma işlemini hallettim arkadaşlar. Şimdi geriye sadece ne kaldı? Sen biliyorsun ne kaldı? Tabii ki beklemek kaldı arkadaşlar.
Ne zaman sürede gelir, ne kadar sürede gelir hiçbir fikrim yok ama bekleyeceğim arkadaşlar. Yani burada ben de işlerimi falan hallederim. Bilmiyorum, uykum gelirse uyumaya gitmem çünkü uyurken gelirse çok kötü olur. O yüzden uyumayacağım arkadaşlar. Zaten güvenlik kameram var biliyorsunuz, evime kamera taktırmıştım. Dark Web'ten bebek aldığım videoda söylemiştim bunu. Kamerayı göstermiştim o videoda. Eğer bir şey olursa kameradan da kontrol ederiz. Arkadaşlar bakın, gerçekten bir dakika önce dışarıdan sesler geldi. Bilmiyorum, şu an evde biri olabilir. Bu Sonic X olabilir. Çünkü Dark Web'ten biliyorsunuz Sonic X'i satın aldık az önce. Sonic X şu an evimde olabilir. Bakın gerçekten sesler geldi. Şu an gelmiyor gibi ama az önce gerçekten bir sesler duyduğumdan eminim arkadaşlar. Hemen bilgisayarımdan güvenlik kamerasına erişeceğim ve orayı izleyeceğiz. Sizinle beraber güvenlik kamerasından bakacağız. Sonic X orada mı veya nereden geliyor bu ses? Bunu görmüş olacağız. Hemen şimdi sisteme giriyoruz arkadaşlar. Kamerayı izliyoruz. Abi şu an hiçbir şey yok. Bakın şu anda salon tamamen boş arkadaşlar. Bu kamera benim salondaki evi çeken, salonu çeken kameram arkadaşlar. Ve şu an herhangi bir şey yok. O kamera sensörlü zaten. Bir şey hareket ederse o tarafa doğru böyle bakabiliyor, odaklanabiliyor. O şekilde hareket eden bir kamera ama hiçbir şey yok. Şu an hala bakıyoruz. Abi ben hayalimde mi duydum bu sesleri, anlamadım. Hiçbir şey yok yani kamerada. Bir daha bakayım şöyle. Yok. Herhangi bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Kamerada da bir şey yok. Ne yapsam, kendim mi çıkıp baksam? Herhangi bir şey yok. Kapatıyorum ben burayı. Arkadaşlar kamerada herhangi bir şey göremedik. Yani bilmiyorum, ben göremedim. Ee, o zaman bir dışarı çıkıp dışarıya bakalım. Beraber bakalım. Kameradan göremedik. Belki bu şekilde bakarsak bir şey görebiliriz. Hadi bakalım. Arkadaşlar bilgisayarın başından kalktım ve şimdi koridora ben kendim bakacağım. Kameradan bir şey göremedik. Şimdi kendim kapıyı açacağım ve salona doğru bakacağım arkadaşlar. Bu sesler nereden geldi? Sonic X'e evime geldi mi gerçekten? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Şu an cidden çok korkuyorum arkadaşlar ama açıp bakacağım. Korkunun ecele faydası yok arkadaşlar. Açıp bakacağım. Bu arada Dark Web'ten başka neler satın alayım? Dark Web videolarını seviyorsunuz. Ben de yapmaya çalışıyorum. Desteklemeye de çalışıyorsunuz yani ne kadar böyle izlenmese de videolar artık ama yine desteklemeye çalışıyorsunuz. Dark Web'ten ne satın alayım, bunu mutlaka yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Ben de videoları yapacağım. Yorumlarınızı okuduğumu biliyorsunuz zaten. Şimdi kapıyı açıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Abi cidden iyice gelmeye başladım. Yaptığım en korkunç şeylerden biri olabilir. Açtım. Bakın kamera burayı görmüyor. Bakın kamera bu tarafı görmüyor. Burada da bir şey yok.
Arkadaşlar şu an bir şey gözükmüyor. Ben sesleri bana mı öyle geldi bilmiyorum. Bakın gerçekten sesler duymuştum. Kameradan bakmıştım. Bakın kamerada burada arkadaşlar kırmızı ışığı falan da yanıyor zaten bilirsiniz. Böyle burayı çekiyor ama herhangi bir şey görememiştik yani. Şöyle bu taraflara da bir bakacağım. Herhangi bir şey yok gibi. Dışarı çok ışık vuruyor ama bir şey yok gibi arkadaşlar. Ne yapsam? Videoyu bitirsem mi? Herhangi bir şey gör... Bir dakika. Banyoya da bir bakalım mı arkadaşlar? Bak banyoya hiç bakmadık. Şöyle ışığını açtım. Banyoya gireyim. Şöyle banyoda aynaya bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakın burada beni görüyorsunuz. Daha önceki Sonic Exe videomda, hani geçen sene yaptığım Sonic Exe videomda falan aynada böyle Sonic Exe yazıyordu. Cidden inanılmaz görüntülerdi. O videoyu izleyenler bilirler zaten. O yüzden buraya geldim, aynaya baktım. Çünkü Sonic Exe böyle banyoda falan da olabiliyor. Aynaya böyle garip şeyler yazabiliyor. Bize mesaj verebiliyor. Onun için baktım ama yani herhangi bir şey... Lan! Lan! Kapının oradan ses geldi. Işık kapandı. Bir dakika. Kimse yok. Arkadaşlar ne oluyor? Işık kapandı. Abi kim kapattı ışığı? Bakın ışığı açma kapama yeri burada arkadaşlar. Ama göremedim kimin kapattığını ışığı. Arkadaşlar cidden şu an altıma sıçmak. Lan! Sonic X'e geçti. Sonic geçti. Sonic geçti. Odamdan çıktı, gördünüz mü? Bir dakika. Abi gir gir gir. Gir içer, içeriden çıktı, gördünüz mü? Abi Sonic X odamdan çıktı, buradaymış. Bir dakika, kapıda duruyorum şu an. Arkadaşlar resmen Sonic X evimdeymiş, gördünüz mü? Işığı da o kapattı o zaman. Odamdan çıktı bir de. Abi gerçekten şu an aklımı kaybedeceğim. Odama kadar girmiş arkadaşlar, gördünüz. Işığı da demek ki o kapatmış. Abi şimdi ne yapacağım ben bak. Kapıyı tutuyorum şu an. Şu an bir baskı falan da gelmiyor ama benden kaçtı mı korkup ne oldu anlamadım. Arkadaşlar şu an cidden kafayı yemek üzereyim. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Arkadaşlar şu an güvenlik kamerasının görüntüleri de bozuk. Bakın görüyorsunuz tamamen glitchlenmiş kamera. Dışarıyı göremiyorum ama Sonic Exe hala burada olabilir arkadaşlar. Gerçekten şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Altıma sıçmak üzereyim arkadaşlar. Ben burada videoyu hemen kapatacağım. Sonic Exe ile ilgili veya Dark Web ile ilgili nasıl videolar gelsin, Dark Web'den neler satın alayım mutlaka yorumlara yazın. Ben burada videoyu hemen bitireceğim. Videomun sonuna göre arkadaşlar mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Sanırım daha fazla yok. Kendinize bakın. Görüşürüz.